Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, gittiği her ülkede devlet terbiyesi, nezaketi ve samimiyetiyle ilgi toplarken, aynı samimiyeti devlet liderlerinden de görüyor. Erdoğan, Türkiye'yi layığıyla temsil ederken, akıllara Türkiye'nin ana muhalefet partisi CHP'nin lideri Özgür Özel'in bayram sabahı milleti azarladığı anlar geliyor. Yorumu, siz değerli takipçilerimize bırakıyoruz.
Dinle beni, dinle de. Dinle. Beni dinle de. Beni dinle de. Bak, beni dinle de bayram sabahı. Uyurken bizim üzerimize bomba atsalar ne olursa aynı şey. O da onu öldürüyorsa o da yanlış yapıyor, o da onu öldürüyorsa o da yanlış yapıyor. Ben Filistin tanınsın, özgür olsun diye dünyadaki her tarafı geziyorum. O yüzden bayram sabahı, bayram sabahı ne konuştuğunu bil de konuş, tamam mı? Hadi.